Anne?
Canım kızım. Öğretmenler günün kutlu olsun. Seninle gurur duyuyorum.
Anne, teşekkür ederim.
Sınıfta, markette, mağazada, inşaatta veya herhangi bir yerdeki tüm öğretmenlerimizin günü kutlu olsun.
Evet değerli izleyiciler, biz de Atıf Ala Ekran kanalı ailesi olarak tüm değerli öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar. Tüm öğretmenlerimize sağlık, afiyet ve mutluluklar dileriz.